Mersin Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı tarafından kırsal mahallelerdeki çiftçilere bilinçli ve verimli tarım yapmalarını sağlamak amacıyla damla sulama eğitimi veriliyor.
Arazilerimiz küçük ve parçalı. Bu yüzden de birim alandan en yüksek verimi elde etmemiz gerekiyor.
Arkadaş ben domates diktim. Domatesin sıra üzeri mesafesi 50 santim, 50 santimlik damlatıcı. Debisi ne olacak derseniz, yani saatte kaç litre su akıtacak, debi dediğim o. O da toprağınız kumlu ise biraz yüksek olacak.
Tarsus'a bağlı Çakırlı Mahallesi'nde çevredeki 5 mahalleden çiftçilerin katılımıyla gerçekleşen eğitim seminerinde çiftçilere damla sulamanın kullanım yerleri, seçimindeki kriterler ve avantajları konusunda detaylı bilgiler verildi. Uzmanlar tarafından verilen eğitimde damla sulama sistemlerinin kullanımını yaygınlaştırarak tarımda verimliliği arttırmak amaçlanıyor. Eğitimde nüfusun büyük çoğunluğunun geçimini tarımdan sağladığı tarım kenti Mersin'de bol kazançlı tarım için sulama tekniklerinin önemine vurgu yapıldı.
Orta bünyeli ise 2 ile 4 litre arasında bir damlatıcı kullanırsınız. Killi ise, ağırsa toprağınız 1 litre 2 litre arasında bir damlatıcı kullanırsınız.
Mersin'in Mezitli, Akdeniz, Toroslar, Tarsus ve Erdemli ilçelerine bağlı 25 kırsal mahallelerde eğitimlerin devam edeceği belirtildi.
Tarım Komisyonu Daire Başkanlığı Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin bu başlatmış olduğu projeyi destekliyorum. Gerçekten güzel bir yatırım olduğunu düşünüyorum.
Büyükşehir Belediye'mize bu konuda çok teşekkür ediyorum. Bu tip etkinliklerin daha farklı yerlerde sık sık yapılmasını rica ediyoruz.